Tuvalet eğitimi serisi devam ediyor. Bu videoda biraz kakadan bahsedeceğim. Küçük bir uyarı. Eğer öncekileri görmeden ilk bu videoyu izlemeye başladıysanız tuvalet eğitimi ile ilgili önceki videolarımı izlemenizi tavsiye ediyorum. Kaka yapmak otururken zordur. Ayakta veya çömelik vaziyette kaka yapmak vücudun en rahat olduğu pozisyondur. Bu nedenle çocuğun genellikle bezliyken ayakta kaka yaptığını ve sizin bezi çıkararak çocuğun bu lüksünü bozduğunuzu unutmamanızı istiyorum. Çocuğun tuvalete oturup hemen kaka yapmaya başlamasını beklemek aslında normal bir beklenti değil. Ama biz büyükler kendi yapabildiklerimizin doğru işler olduğunu düşünüyoruz. Aslında kaka yapmak içgüdüseldir. Biz çocuğumuza kaka yapmayı öğretmiyoruz. Sadece nereye yapması gerektiğini öğretmeye çalışıyoruz. Ama bunu öğretirken rahat olduğu bir alandan çıktığını unutmamalıyız. Mesela bez bağlı olduğunda aslında güvenli hissediyor. Biz bezi çıkartıyoruz ve poposunun açıkta kalmasını sağlıyoruz. Sonra da hadi şimdi de şuraya otur ve oraya yap diyoruz. Bunun hemen şıp diye olması normal mi sizce? <laughs> Ben cevap vereyim. Hayır, normal değil. Ayrıca çocuğunuz 2 yaşından büyükse kendi isteklerinin olmasını isteme ihtimali daha fazla. Farkındalık arttıkça tuvalet eğitimi daha zorlaşır dememin nedeni zaten hep bu yüzden. Gizliliği şu şekilde basitçe sağlayabilirsiniz. Çocuğunuz lazımlıktayken diğer odada bir şey unuttuğunuzu söyleyip odayı kısa süreliğine terk edebilirsiniz. Peki kaka yapmak sizin aile için ne kadar tabu? Hiç düşündünüz mü? Eğer siz farkında olmadan tuvalet yapmayı çok büyük bir gizlilik içinde hiç olmamış, yapmıyormuş gibi yaşıyorsanız, yani tuvalete gittiğinizde kaka yaptığınızın bilinmemesini istiyor, saklıyorsanız o zaman çocuk tarafından da bu hissedilir ve öğrenilir. Mesela bazı insanlar evi dışında kaka yapamaz. Şunu lütfen unutmayın. Siz kaka yapmanın doğal bir şey olduğunu kabul etmez, sevmezseniz o zaman çocuğunuz da sevmez. O yüzden önerim kaka yapmanın doğal olduğunu çocuğunuza söylemeniz, hatta göstermenizdir. Çocuğunuza tuvalet eğitimine başlamadan önce sizinle tuvalette vakit geçirmesine izin verin. Kaka konusu beslenme ile doğrudan ilgilidir. Çocukların ne yemesi gerektiği konusunda size bu videoda bilgi vermeyeceğim. Ama kaka yapmanın beslenme ile direkt bağlantılı olduğunu hatırlatmak istedim. Çocuklarınızın kakasını, sertliğini lütfen kontrol altında tutmanız gerektiğini unutmayın. Beslenme sorumluluğunu bizlerde olduğu için bu konunun da kaka ile bağlantılı olduğunu bilmek önemli.
Lifli yiyecekler kaka çıkışını rahatlatır ve tabii ki Hindistan cevizi yağı sihirli bir iksir gibi yardımcı olmaktadır. O zaman küçük bir toparlama yapalım. Oturma problemi. Ayakta veya çökme hareketiyle kaka yapmak daha rahattır. Beslenme alışkanlıkları. Daha lifli yiyecekler yemek, yağ alımı kakanın yumuşak, daha rahat kaka yapmamızı sağlayabilir. Ve son olarak da hızlı yaşam. Tuvalet eğitimi için zaman ayırmak gereklidir. Kaka konusunda aynı şekilde sabır gerektiren bir süreç ama ebeveynlere bakıyorum hep zamansızlıktan yakınıyorlar. Her şeyin hızlıca olmasını istiyorlar. Tuvalet eğitimi hemen olsun, hiç evde zaman geçirmeyelim, her hafta sonu aktivite için bir yerlere gidelim, doğum günü partisinden diğer partisine gidelim. Sosyalleşme ve hızlı yaşam bizim çocukların kaka yapmasını bile etkileyebiliyor. Lütfen bu konunun da tuvalet eğitimini engelleyeceğini unutmayalım. Şimdi senden yavaşlamanı istiyorum. Çocuklar rutini severler. Çocuklar keşfetmek için zamana ihtiyaç duyarlar. Can sıkıntısı yaratıcılıklarını geliştirir. Ruhları için iyidir. Tuvalet eğitimi veya fermuar açıp kapatmak, ayakkabı bağlamak, bisiklete binmek zaman alacaktır. Mesela günde kaç kez acele et diyorsun, lütfen bir kendine bak. Bu bizim kuşağımızda bir öncekine göre görebildiğim en büyük farklardan biri. Pek çok anneden duyuyorum. 2 gün lazımlık eğitim için çocuğumla birlikte evde kalmak zorundayım. Aklımı kaçıracağım. Kimse suçlu değil ama evde 3-4 gün geçirmek seni delirtmemeli. <laughs> Çocuğunuz için güvenli bir sığınak oluşturduğunuzdan lütfen emin olun. Bu yüzden yavaşlamak ve kendi hızlarında keşfetmek için yer yaratın. Şimdi konuyu daha iyi anlamanız için çok ilginç bir örnek vereceğim. Kaka yaparken kullandığımız kaslar rahat olduğumuz zaman çalışıyorlar. Bu kasları daha iyi anlamanız için bence en güzel örnek doğum anında kullanılan kaslarınızdır. İkisinde de vücut normalde çıkmaması için kasları sıkar. Ama kaslar açılıp da çıkış olduğu zaman rahatlama da geliyor. Siz doğum yapmış biriyseniz o zaman gizli kalmak, rahat etmek. Eşimden biliyorum, bir kere beni yanında istiyordu ama aynı zamanda kimseyi yanında istemiyordu. Kaka yaparken de yalnız kalmak ve rahat bırakılmak istemek çok ama çok doğaldır. O yüzden çocuğunuzun neden kakam yok ya da popom acıyor dediğini şimdi daha iyi anlayabilirsiniz belki. Aslında o anda rahat olmadığını, yalnız kalmak istediğini anlayabilirsiniz. Zaten bezli kaka yaparken de çocuklar genelde bir yerde saklanmazlar mı? Mesela perde arkası, masanın altı, kimse çevrede yokken aslında çocuk kaka yaparken yalnız kalmak istemektedir. Hazır olup olmamaktan ziyade o kendine özel gizli kalıp kaka yapma lüksünü bulamadığı için huzursuz olmaktadır. Onun rahatlamasını sağlayacak tek kişi sizsiniz. Ya odayı terk edersiniz ya onu rahatlatacak bir şarkı, kaka yapma stresinden uzaklaşacak bir şeyler bulduğunuz anda çocuğunuz lazımlığa kaka yapmaya başlayacaktır.
Şimdi de bana kaka ilgili gelen şu iki soru hakkında bir şeyler eklemek istiyorum. 1. Hiç kaka yapmamak. 2 gün kaka yapmaması normaldir. Bu değişim herkes için gariptir. O yüzden çiş için lazımla oturuyorsa, hatta kaka için oturuyor ama yapamıyorsa bile dert etmemenizi istiyorum. Kaka yapması gerektiğini anladınız, işaretleri verdi ama yapamıyorsa o zaman destekleyici kelimeleri söylemeye başlayın. Bırak gitsin evladım, kaka kaysın hop çıksın, bırak çıksın gitsin. Ayakta kaka yapmak isteyebilir, lazım dışında kaka yaparsa bunun doğru olmadığını, doğru yerin lazımlığı kızmadan mutlaka ama mutlaka söyleyin. Kaka dansı ederken şu şekilde evde olabilir. Popo ellerde, ayak parmakları ucunda yürüyebilir. Bu zamanlarda kakanın geldiği bellidir. Ona kaka yapman gerekli, gel lazımlığa oturalım gibi cümleler söyleyebilirsiniz. Odanın bir köşesine saklanıyorsa, kaka yapıyorsa o zaman gizlilik istediği açıktır. Sizin yapmanız gereken lazımlıkta oturduğu zaman odadan bir nedenle çıkmanızın gerektiğini söylemektir. Siz odada olmadığınızda kaka yapma ihtimali çok yüksektir. 2. Kabızlık çeken çocuk. Bu zorlu bir süreçtir. Önceden kabız olan çocuklar her kaka yaptıklarında canları yanacak diye düşünebilir ki bu çok doğaldır. O yüzden bu gibi durumlarda beslenme konusuna özellikle dikkat etmenizi, kakayı yumuşatıcı şeyler yemenizi, yedirmenizi öneriyorum. Bazen çocuklar için kaka yumuşatıcı yardımcı ilaçlar da olabilir ama bu ilaçları doktora danışmadan almamanız doğrusu. Kabızlık, acısının olmayacağına çocuğu inandırmak ebeveynin sihirli gücüne bağlıdır. Bazen bir yerleri acıdığında nasıl öpünce geçiyor sihrini kullanıyorsak kaka içinde belli içecekler gibi hayali sıvılar yapabiliriz. Önemli olan çocuğun canı acıyacak korkusundan uzaklaşmasını sağlamaktır. Bazen küçük bir modelleme işe yarayabilir. Kahverengi bir oyun hamuru avucunuzda sıkıp diğer taraftan itip kakanın delikten çıktığını gösterebilirsiniz. Bu sayede ne kadar kolay çıkıyor bak demek işe belki yarayabilir. Denemekten zarar gelmez. Evet, çok fazla kakadan bahsettim. Özetlersem önemli olan sakin kalmanız ve çocuğunuzun endişelerini anlayıp onu rahatlatmanızdır. Bu bir süreç ve yaptığımız sadece çocuğumuza nereye kaka yapacağını öğretmek. Bunu yaparken onu korkutmamak, zorlamamak. Videoyu beğenmeyi ve aklınıza gelenleri yorum kısmına yazmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gözlüğümü de lütfen beğeniniz. Kakadan bahsettiğimiz için gözlük taktım. Görüşmek üzere.